Evet arkadaşlar, oyun merkezinden herkese merhaba. Uzun zamandan beri video çekmeyi bırakmıştım. Şimdi yine devam ediyorum. Her neyse, bugün sizlere basit bir tarla yapımını göstereceğim. Basit bir tarla yapımı. Hemen yapımına geçelim. Gördüğünüz gibi burada bir tarlam var. O da hala bir çalışma durumunda. Buradan böyle giriyoruz. Gördüğünüz gibi yavaş yavaş büyüyorlar. Ben hemen yapımına geçeyim. İlk önce tabii ki böyle tabii yolunuz denize yakınsa tabii ki de hiç böyle bir şey yapmanıza gerek yok. Ama uzaksa, gitmek zor geliyorsa bu sınırsız su kaynağını yapmanız lazım. Yani bunu bu survival modunda olan arkadaşlarımıza söylüyorum. Yani o sınırsız su kaynağını yapmak için de onu da göstereyim. Böyle bir 4 bloklukta yer kazın. İsterseniz iki yapın. Bir bu köşeye, bir de onun bir çaprazındaki köşeye, yani buraya döktüğünüzde bir sınırsız oluyor. Veyahut da her bir bloğuna su döktüğünüzde sınırsız oluyor. Ve oradan suyu alacağınız. Şimdi hemen bir yapıma geçelim. Tam benim ileride bir sınırsız su kaynağım var. Fazla gerek yok. Her neyse arkadaşlar, şöyle ben bir 8'e 4 kazdım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Siz artık ne kadar kazarsanız kazın. 8, 3, 4. Buraları böyle arkadaşlar aralıklı bırakın. Çünkü buralara, bu boş yerlere su dökeceğiz. İşte bir döküme başlayalım. İşte böyle de bir terslik oldu mu? Her neyse. Evet arkadaşlar, bu kadar. Şimdi buraya tohumları ekebiliriz. Tabii ki de bunu yapmak için bir çapaya ihtiyacımız var. Çapaya sağ tıklayacağız. Böyle olacak zaten. O zaman ekilir. Normalde böyleyken ekilmez. Gördüğünüz gibi sağ tuşa tıklıyorum ama ekilmiyor. Önce çapayla sağ tık yapacağınız ve bunu ekeceğiniz. Böyle. Böyle arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi bu kadar ve etrafını bir saralım. Çünkü koyun inekleri falan onlar girer. Girmesinde bir mahsur olmaz, zıplarlar. Onlar mahsur kalmayı bildiğiniz gibi zıplıyor. Tohumların üstüne zıpladığında tabii ki tohumlar bozuluyor. Bakın arkadaşlar şöyle üstüne zıplayın. Bakın gördüğünüz gibi tohum çıkıyor yerinden. O yüzden yani böyle etrafınızı kapatın. Böyle burasını böyle yapalım. Çünkü buraya bir kapı koyacağız arkadaşlar. O da çit kapısı. Böyle gireceğiz. Ve tabii ki de tohumlarımız büyüdü mü onları da toplayacağız ve bize buğday verecekler. Evet arkadaşlar, bugünlük size göstereceğim video çekeyim bu kadar. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek